Arkadaşlar şimdi Ömer'le abisi burada buz hokeyi oynayacaklar.
Buz hokeyi oynayacağız.
Bakalım kim kazanacak, çok merak ediyorum.
Evet. Hadi başlayalım.
Böyle hazırladık, kurduk buz hokeyimizi. Masamız hazır ve başlıyoruz.
Evet. 3, 2, 1, başla.
2,
Hadi bakalım, hadi bakalım. Ömer dışarı attın sen.
<laughs> Ömer hemen dışarı attı.
Koy hemen bakalım.
Hadi at Ömer. Çizgiyi geçme Ömer.
Çizgiyi geçmeyeceksin anneciğim.
Çizgiyi geçme.
Sen kaleni koruyacaksın.
Çizgiyi geçme Ömer. Ben atacağım. Ben. Ben atmam gerek.
Dışarı kaçırdınız.
Olamaz.
<laughs> Olamaz.
Hadi bir daha attım mı?
Hadi. Ömer koru kaleni Ömer.
Atamadım.
Kaleni koru.
Hadi.
At abine at.
Bana at, oraya değil bana.
Abinin kalesi burada. Ona doğru atacaksın.
<laughs> Alamadı. Elinle çek onu. Heh.
At bakalım.
Tamam.
At, fırlat. Hızlı hızlı. Hızlı fırlat. Oo, neredeyse Ömer gol yiyordu.
Hızlı. Evet. Hadi benim atmam lazım. Hadi. Bana. Attım. Ben attım işte.
Abin kazandı.
Ben kazandım.
1-0. 1 yapıyoruz. Seninki burada 0'da duracak. Abin 1 oldu şu anda, tamam mı?
Ben kazandım. Şimdi sıra bende.
Abin 1-0 önde.
Şimdi bir daha.
<laughs> Küsmek yok ama bu bir oyun.
Hadi. Evet.
Hadi bakalım.
Hadi devam. Hop hop.
Hızlı.
Hızlı Ömer hadi.
Hızlı at.
Hadi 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 ben atacağım, ben atacağım.
Kalemi korudum.
Sen kaleni korudun ama abini atamıyorsun.
<laughs>
Şuraya atman gerekiyor.
Buraya atacaksın Ömer.
Hadi at bakalım.
Kendi kalene değil. <laughs> Ömer bir daha attı.
Tamam.
2-0 oldu.
2-0 oldu evet. Kendi kalesine gol attı Ömer.
Hadi.
Fırlat anneciğim.
Ben attım.
<laughs> Yine dışarı kaçtı.
Çıktı. Ben attım ben. Bir daha ben attım.
Vay, ta en karşıdan atabildin.
<laughs> 3-0.
Süper bir gol. <laughs> Hayır, sinirlenmek yok. 3-0 oldu.
3-0 oldu. Ömer hayır, seninki 0'da durması lazım.
Şimdi tekrar başlatıyoruz.
Benim kısmı değil.
<laughs> Hadi devam edelim.
Neyse, o çocuk olduğu için pek şey yapamıyor.
Evet. Gol!
Aa, bir daha attı.
Bir daha.
Senin kaleni koruman gerekiyor. Bak şurada tutman gerekiyor sürekli.
Bir daha atayım ben o zaman. Oo, bir daha. 5 oldu.
Ömer kaybediyorsun Ömer. Olamaz.
Kaybettin Ömer.
Kaybettin. Çıkar bunları buradan. Hadi bakalım.
<laughs> 5-0 oldu.
O yüzden bir tane daha oldu.
Şimdi başlatıyoruz tekrardan.
Tamam hadi. Şu anda yeniliyorsun.
Kaleni koru. Şuraya koy. Şuraya koy. Kaleni koru şimdi. Girmesin içeri. Oo bak korudun.
Olmadı ya. Yandan atacaksın.
Evet, şimdi sen abine atmaya çalış. Fırlat.
Hadi. Bu çizgiyi geçme Ömer. Çizgiyi geçmek yok.
Neredeyse atıyordu Hamza Arda sana ama.
Şöyle yaptım. Hadi at Ömer bana. Ben de sana atayım sana. Aa, kendi kalesine attı
<laughs> Bir gol daha. <laughs>
Gene
yine.
4-0.
oldu. Gene gol oldu.
Ha.
Gene gol oldu evet.
Evet.
Abin kazanıyor.
6-0 oldu. Ver bakalım.
Tamam, hadi şimdi tekrar başlıyoruz. Şu ortaya koyuyoruz.
Hadi. Ben atacağım. Ben. Ben attım yine.
<laughs>
<laughs> 7-0 10'da biter. Hadi bakalım.
Ben atacağım, bana ver. Bana ver.
Sen de at anneciğim, hızlan. Bak ben sana yardım edeyim bir tane, dur.
Bana ver.
Bak şimdi bak. Bak böyle atacağız. Yardım ediyorum sana.
Yardım et bana.
Hayır, hayır, hayır.
Oo! <laughs> Neredeyse yapıyorduk.
Hayır. Ben atacağım.
Tamam Ömer sen yap anneciğim. Ben de atamadım.
Ben attım.
Oo!
Hadi bunu da elimle attım.
Bir tane daha. 8 oldu.
8-0 oldu.
Üzülme ama sen de yapman gerekiyor. Başaramıyorsun tam olarak.
Elini çek abisi.
Hadi bakalım.
Elimi mi çekeyim ama o zaman olmaz ki.
O yüzden ben atacağım.
Hadi çektim senin için. Hadi senin için çektim.
Çekmedi.
Çektim.
Ben de o zaman.
Hadi.
Bak şimdi.
Elimde yaparım.
<laughs>
Olmaz.
<laughs>
Ya bu nasıl bir oyun?
Ben de elimle attım o zaman. 9-0 oldu. <laughs> Hadi Ömer sen at.
Hadi bakalım son şansın Ömer. At bakalım anneciğim. Hadi yap. Aa! Yaşasın.
Ve ben attım, bitti.
Ömer attı. Ve bitti.
10-0 oldu.
Neyse Ömer de bir tane gol atmış oldu.
Ben kazandım.
10-0 Hamza Arda kazandı.
Ben.
Tamam tamam, sinirlenmek yok, tamam.
<laughs>
<laughs> Çok sinirlendi. Hayır ama sporda mağlubiyet de olabilir, galibiyet de olabilir. Böyle üzülmemeliyiz.
Evet, Ömer küstü.
<laughs> Centilmenlik nerede bu oyunda?
<laughs> Küsmem ben küsmedim.
Tamam, bir dahakine sen kazanırsın. Hadi bir turnuva daha yapalım, olur mu?
Tamam.
Hadi bu sefer Ömer kazansın.
Ama sen kazanma.
Tamam.
Sen kazanma abisi. Bu sefer Ömer kazansın, tamam mı?
Hadi sonuncuyu yapalım hadi.
Son defa oynayın.
Ama koyma, tamam mı?
Tamam.
Son olsun bu da, Ömer kazansın bunu ama. Tamam, birazcık hile yapmasına izin vereceğiz.
Tamam. <laughs> Tamam hadi at. At.
Ömer kazandı, yaşasın. Ömer kazandı.
Şimdi de ben attım.
Tamam tamam, Ömer de kazandı.
Yaşasın.
İkiniz de kazandınız. Hadi bakalım.
Yaşasın.
Şampiyon oluyoruz şu anda.
Evet, şampiyon.
Şampiyon.
Şampiyonsunuz siz. Şampiyon sporcular,
Yaşasın.
Evet.
yaşasın. Harika bir oyun. Buz hokeyi turnuvamız burada sona ermiştir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye. Bye
Bay bay.
Bay bay.
bye.